Gençler selam. Size inanılmaz güzel bir yaz aktivitesiyle geldim. Polimer kil gençler. Polimer kil ne? Bunu sanatta, görselde, seramikte kullanılıyor. Birçok alanda kullanılıyor. Örneğin bir bardağınızı, kupanızı kaplayabilirsiniz. Ya da takılar yapabilirsiniz. Ben de bu yazı değerlendirmek için takı yapmayı denedim. Hatta çok merak ettiğim için başladım. Ee, daha sonra dedim ki ya neden ben bunu paylaşmayayım? Çünkü yazın aktivite isteyen, genelde insanlar aktivite istiyor ki ben de öyle aktivite istiyorum. E, polimer kil malzemesiyle e, yaz tatilini güzel geçirebilirsiniz. E, bakın ben çeşitli markaların hamurları var. E, istediğiniz markayı kullanabilirsiniz. E, ben bunlardan almışım. Rengarenk aldım. Böyle paket olarak on ikili vardı. Onlardan aldım. Sonra bu polimer kili kullanmak için bu şekilde aparatlar var. Şu yeşil aparatlarla inanılmaz güzel minik küpeler yaptım. Onları da hemen ekleyeceğim videoya. E, fırında pişiyorlar. Şimdi onun dışında mesela böyle kalıplar var gençler. E, harfli kalıplar aldım. E, Halloween'lı <laughs> kalıplar aldım. Çok hoşuma gitti. Onun dışında böyle ekstradan bir sürü kalıplar aldım. E, yani ben ne yapacağım gençler? Bu bir hamur. Biraz sert bir hamur. E, bu hamuru elimle yumuşatacağım. E, kıvam vereceğim elimle. Herhangi bir şey kullanmayacağım ama e, izlediğim kanallarda yumuşatıcıda kullanılanlar var. Ben kullanmadan denedim. Oldu. E, hamura şekil vereceğiz. Yani istersen bu kalıpları kullanacağım. Yani tamamen zevkimize kalmış. Ben küpeler denemeye başladım. Hadi bakalım ben neler yapmışım. Gençler ben bu e, aparatı çok kullanmayı sevdim. Şöyle içerisine hamuru yerleştirdim. Sonra şu ucu kullanarak çok güzel küpeler denedim. İzlediğim kanallarda. Şimdi şöyle kapatıyorum ben bu aleti. Bunları almak zorunda değilsiniz gençler. Ben merak ettiğim için aldım. Şimdi şu şekilde döndürerek ne yapıyoruz? Bakın kile bu şekilde. Mesela ben bu ucu kullanarak küçük minimal küpeler yaptım. Zaten bu fikirde arkadaşımızın <laughs> kızına hediye ne yapabiliriz diye sormuşlardı bana. Dedim bak şöyle bir şey var, deneyelim. Kil hamuru merak ettik. Bu şekilde mesela biz bu aparatı çok kullandık. Mesela şöyle çıkarttım kilimi. Yani bunu istediğim gibi ne yapabilirim? Ben şekiller verebilirim. Yani bu kil hamuruna istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz gençler. Birazcık sert ama onu da söyleyeyim. Elimizle yumuşatmamız gerekiyor. Ya bu tamamen hayal gücüne dayalı. E, açarken de gençler e, makarna açacakları var ya, e, onlardan da ya benim, benim evimde vardı, ben denedim ama olmayanlar için de normal akrilik merdane alın diyorlar. Akrilik merdane ile hamuru mesela şu şekilde koyduğunuz zaman, şu an merdanem E, göremedim. Mesela bunun içerisine koyduğunuz zaman iki tane dil altı çubuğunu koyun eşit şekilde. Açtığınız zaman hamurun şekli eşit olsun. Yani e, hemen siz bir tane ufacık bir hamur alıp mesela gidip bir hamur alıp şöyle çubuklarla bunu deneyebilirsiniz. İlla profesyonel olmak zorunda değilsiniz. Sonuçta kendiniz yapıp kendiniz takacaksınız. Ya da bardak süsleyebilirsiniz. Yani çok zevkli bir olay. Bu hamura ne yapacaksınız? Şekil vereceksiniz. İnanılmaz zevkli. Şöyle mesela yumuşattıkça hamur zaten açılıyor. Yani şu şekilde mesela hemen eşitlik olsun diye şöyle direkt eşit şekilde açabilirsiniz. Ondan sonra mesela kalıplarla istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Yoksa aletleri var mesela bunun. Bu aletlerle istediğiniz gibi şekiller verebilirsiniz. Kesme, biçme. Şimdi ben neler yaptım sabırsızlanıyorum size göstermek için. Hadi bakalım. Selam gençler. Gençler bunlar nedir? Bunlar polimer kilden elde ettiğimiz ürünlerdir. Ben bu küçük minimal tasarımları arkadaşıma hediye olarak yaptım. Daha sonra kendime neler yapabilirim dedim. Hayal gücümü kullanarak kendime de bu tasarımları yapmaya çalıştım. Şimdi bunlar fırından yeni çıktılar gençler. Bunların bir kere zımparalanmaları lazım. Bakın kenarlarında pütürcükler görüyorsunuzdur. O pütürcüklerin temizlenmesi gerekiyor. Daha sonra böyle küpe arkası aparatlarımız var. Bu aparatlarımızı arkalarına ne yapacağız? Yapıştıracağız. O aşamayı da sizinle paylaşırım. Yani tatilinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yapılışı için hadi bakalım sayfaya. Şeker gibi görünüyorlar. İnanılmaz tatlılar. Gençler, hediye olanları da bu şekilde arkalarına aparatlarını yapıştırdım. Yapıştırıcısıya dayanıklı olduğu için fırında şimdi fırınlayacağız. Bu şekilde. Hadi bakalım. Şimdi bunlar fırına. Evet gençler, fırından çıktılar. Sağlam görünüyorlar. İnanılmaz tatlılar. Şimdi kulağımda takıp da göstereceğim. Çok güzel oldular. Şunların güzelliğine bakın.
Gençler, akrilik merdanemi buldum. Bununla akrilik merdane ile açmayı denedim. Küçük şekiller yaptığım zaman. Bir de törpü yaparken, yani fırından çıktıktan sonra ben şöyle bir kerme şekil yaptım. Ee, fırından çıktıktan sonra şöyle zımpara kağıdı kullanabilirsiniz. Bunun arkasında yüz yirmi kum yazıyor. Yani şimdi mesela bu el yapımı hamur olduğu için yanlarda pürüzler var. Bu pürüzleri şu şekilde böyle zımpara kağıdıyla düzenlemeniz gerekmekte. Yani pürüzsüz olsun ki daha güzel bir görünüm olsun. Ama bakın gayet lastik gibi. Ben şöyle bir tasarım yapmışım kendime. <laughs> Yani bunları zımparalamanız lazım. Diğer yaptığım tasarımları da göstereceğim. Dediğim gibi beyaz hamuru aldım. Normal açtım. Küçük mikro kalıplar almıştım. Yani şöyle bir hayal ürünü bu. Ben bu şekilde bir şey yapmışım kendime. Ee, çok pratik. Hamuru aç. İstediğin şekli ver. Sonra fırına at. Pişir. Hangi hamur kullanıyorsan hani yüz on derecede yarım saat mi yirmi dakika mı? Onlar zaten aldığınız hamurun markasının arkasında yazıyor. Daha sonra fırından çıktı. Bakın ne kadar elastik ve çok büyük görünse de inanılmaz böyle, yani kaç gram? beş gram olur mu? on gram var mı yok mu? Emin değilim. Böyle inanılmaz lastik gibi. Göstereyim şu şekilde. Çok zevkli. Hadi bakalım siz de deneyin. Yorumlarda buluşalım. Çok merak ediyorum siz de neler yapacaksınız. Şimdiden iyi tatiller. Gençler fırından çıktılar. İnanılmaz güzeller. Şu şekilde taktım. Bu rengi denedim. Bir de bu rengi taktım. İnanılmaz güzeller. Bu minik minimaller çok güzel oldu. Bunları o yeşil aletle o uzun uzun şekilde açtım. Sonra örgü şeklinde yaptım. Direkt küçük bir yuvarlak kalıptan bastım. O yüzden bu şekil böyle oldu. Çok güzel bir şekil oldu. Bunu da bir yerde görmüştüm örnek olarak. İnanılmaz güzel. Tam yaz renkleri. Bayıldım şu renklere bakın. Şöyle kalpler var. Şöyle mavi bir kalp. Çok güzel olmuş. Pembe bir kalp. Şöyle yuvarlak yapmışım. Mor renk yapmışım. İnanılmaz tatlı olmuşlar ya. Şu renk çok güzel. Mesela bu yeşil. Bayıldım. Çok güzel olmuş. Dediğim gibi üç tane o inceden yaptım. Örgü haline getirdim. Sonra kalp kalıbımı bastım. Çok güzeller bence. <laughs> Siz de istediğiniz gibi deneyin. Yani dediğim gibi çok pratik, çok basit. Yazınızı değerlendirebilirsiniz. Hoşça kalın. Gençler, ben kendim için tasarladıklarıma böyle çelik aparatlar taktım. Ee, bu şekilde kullanmayı planlıyorum.